Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Açı kenar bağıntılarını başlıyoruz arkadaşlar. Öğretici test biri çözeceğiz. Birinci soru gelsin. A B C üçgeninde A B uzunluğu üç, A C uzunluğu beş santim, B C uzunluğu iki x eksi dörde eşit. X kaç farklı tam sayı değeri alır? Şimdi bir üçgenin arkadaşlar oluşabilmesi için kenarlarıyla ilgili aslında bir kuralımız var. Kuralımız şu. Herhangi bir kenar uzunluğu, burada şu B C uzunluğunda bilinmeyen olduğundan dolayı bunu alalım. iki x eksi dört. Değer iki kenarın toplamından küçük olmalı. Yani üç ile beşi toplayacağız, dokuz. Bunların farkından büyük olacak. beşten üç çıkartırsak iki. Burada iki x eksi dördü, yani x yalnız kalana kadar eşitsizliklerde işlem yapacağız. Eksi dördü her iki tarafı artı dört diye gönderirsek altı, iki x burası da on üç olur. Her tarafı ikiye böldüğümüz zaman altı ikiye bölündü üç. on üçü de ikiye böldüğümüz zaman altı buçuğa eşittir. Bize bu aralıktaki, aralıktaki tam sayıları sorduğundan dolayı üçten büyük dört, beş, altı buçuktan e, küçük olan bir de altıyı alırsak toplamda üç farklı tam sayı değeri alabilir. Doğru yanıtımız Ceyhan. İkinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. A B C üçgeninde A D açıortay, B D D C uzunluğundan küçük. Şimdi B D uzunluğumuz şurası arkadaşlar. D C uzunluğumuz da şurası, maviyle çizdiğim yer. Şimdi bizden A C uzunluğunun en küçük tam sayı değeri isteniyor. Şimdi arkadaşlar şöyle de düşünebiliriz. Yani normalde biz açıortay indiğimiz yerde açıortay kenarlarla doğru orantılıdır. Yani mesela örnek verelim. Şurası altıya normalde arkadaşlar dört olsun. Şimdi altının dörde oranı üçe iki olduğundan dolayı şurası üç ise şurası ikiye eşittir. Şimdi sayı değeri vererek net bir şekilde görmek istersek mesela beş sayısı arkadaşlar iki buçuğa oranlanabilir. Mesela şurası iki buçuk olsaydı beşin iki buçuğa oranı iki. Şimdi bizim B D uzunluğumuz D C uzunluğundan küçük. Mesela örnek verelim, burası iki buçuktan büyük olsa iki nokta altı olsa Yine oranın iki çıkması için şuradaki uzunluğun beş nokta iki olması lazım. Yani A C uzunluğumuz arkadaşlar kesinlikle şu A B uzunluğundan büyük bir uzunluk değerine sahip olacaktır. O yüzden beşten büyük en küçük tam sayı değerimiz de altı gelir. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği olur. A B C üçgeninde A B uzunluğuyla A C uzunluğu birbirine eşit. B A C açısı. Yani şuradaki açımız arkadaşlar, şuraya alfa diyelim. Alfa dediğimiz açı kırk dereceden küçük. A B C açısı kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Şimdi şuradaki açı değerini soruyor arkadaşlar. Şurası beta'ya eşit. Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Ee, normalde alfa kırk dereceden küçük. Biz bunu tam kırk derece gibi düşünürsek, yani kırk derece olsaydı arkadaşlar, şunu kırk derece gibi düşünürsek ikizkenar üçgen olduğundan dolayı geriye yüz kırk derece kalacaktı. Yani şuradaki açı değerimiz yetmiş derece yetmiş derece olacaktı. Ama bu açı değeri normalde e, kırk olamayacak. kırktan küçük bir sayı. O yüzden bunu küçülttüğümüz zaman bu sayı büyüyeceğinden dolayı arkadaşlar yetmişten büyük açı değerleri alacaktır. Yani şu beta dediğimiz açı değeri yetmişten büyüktür. Bir kez daha söyleyelim. Normalde bu kırk derece olsaydı tam yetmiş derece oluyordu. Ama bu kırk dereceden küçük olduğundan bunu küçültmek demek diğer açıları büyütmek demektir. O yüzden bizim beta dediğimiz açı yetmişten büyük. A B ile A C birbirine eşit. İkizkenar. İkizkenarda şimdi normalde biz diklik indiğimiz zaman şuradan bir dik inelim. Şuradan A noktasından A noktasından şuradaki uzunluğa şuradan dik inersek, şimdi buradaki e, üçgen olma şartından dolayı normalde üçgen iç açılar toplamında yüz seksen, doksanı burası olacağından dolayı geriye doksan derecelik açımız kalacaktır. O yüzden şu beta dediğimiz açı da doksan olamaz. doksandan küçük bir açı değeri olacaktır. O yüzden yetmişten büyük doksandan küçük, yani yetmiş bir ile başlayacağız. Sadece e, şu e, uç noktaları almayacağız. seksen dokuza kadar bütün açı değerlerini alabilir. Burada da terim sayısından gidersek son sayıdan e, yetmiş biri çıkartıp artış miktarına bölüp bir eklersek burası dokuzdan bir çıktı sekiz, sekizden yedi çıktı bir, on sekiz gelir. Artı bir eklersek toplamda burası on dokuz farklı tam sayı değeri alabilir. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan seçeneği olur.
A B C üçgeni çeşitkenar bir üçgen. A B uzunluğu altı, B C uzunluğu sekiz santim olduğuna göre A C uzunluğu kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Şimdi arkadaşlar öncelikle üçgen olma kuralından şu A C uzunluğunun kaç farklı sayı alabileceğini bulalım. Bu kenar uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük. Yani altı artı sekizden küçük olacak. Farkından ise büyük olacaktır. sekizden de iki değil tabii ki altıyı çıkartacağız. Bundan büyük olacak. Bu iki ile on dört arasında sayı değerleri oluşturur. Şimdi buradaki sayı değerlerimiz bizim üçten başlayacak arkadaşlar. dört, beş diye devam edeceğiz. Ta ki on üçe kadar. Normalde buradaki sayı adedimiz arkadaşlar on üçten üç çıkıp artış miktarını bölüp artı bir de dersek toplamda on bir tane tam sayı değeri oluşur. Yalnız çeşit kenar üçgen olacağından dolayı sekiz ile altı değerini alamayacağı için bunlardan bir iki tane düşersek toplamda alabileceği sayı değeri dokuz tanedir. O yüzden doğru cevabımız Bursa. Sorumuz şu şekilde. A B C üçgeninde A D beş santim, D C uzunluğu üç santim, B C uzunluğu altı santim. Bir de B A C açısı, şuradaki açımız arkadaşlar alfa diyelim. A B D açısı şuradaki açımız, buraya da beta diyelim. Alfa beta'dan büyükmüş. Bunu biraz sonra açıklayacağız. B D uzunluğu kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Şimdi şuradaki uzunluğumuzu arkadaşlar x dersek, şuradaki üçgenden dolayı, üçgen olma şartından dolayı bu x diğer iki kenarın toplamından küçük, dokuzdan küçük, farkından büyük olacaktır. altıdan e, pardon altıdan üç çıktı. üçten büyük sayı değerleri alacaktır. Şimdi bir de şuradaki üçgende arkadaşlar, şuradaki üçgende alfa e, daha büyük açı olduğundan dolayı beta'dan dolayı, yani açı büyüdükçe değeri de büyüdüğünden dolayı kenar uzunluğunun x büyüktür arkadaşlar beta'nın karşısındaki kenar uzunluğundan, yani beşten büyük olacak. O zaman buradaki aralığın alt sınırı değişti ama üst sınır yine aynı olacağından dolayı demek ki bizim x'imizin değeri beş ile dokuz arasındaki tam sayı değerleri altı, yedi, sekiz, yani toplamda üç adet doğru cevabımız Ceyhan. Son sorumuz A B C üçgeninde A C altı, B C uzunluğu on beş, çevre A B C'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç santimdir? Şimdi öncelikle şurası x olsun arkadaşlar. X değerimiz üçgen olma şartından dolayı on beş ile altının toplamı yirmi birden küçük.
on beşten altıyı çıkartırsak burası dokuzdan büyük değerler olacaktır. Şimdi çevresi dediğimiz bunların toplamı, yani bizim on beş artı altı artı x, yani yirmi bir artı x'in değerini bulmamız lazım. X bir aralık olduğundan dolayı bizim çevreyi, yani bunu oluşturabilmek için her tarafa yirmi bir eklersek otuz x artı yirmi bir, o da buraya yirmi bir ekledik, burasına da yirmi bir eklersek burası kırk iki olacaktır. Yani şu ifade bizim için çevre olduğundan dolayı çevrenin alabileceği en büyük tam sayı değeri kırk ikiden küçük olacak. Doğru yanıtımız Bursa seçeneği olur. Evet arkadaşlar, açı kenar bağıntıları ile ilgili videomuzu bitirdik burada. Yine ikinci test olarak devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.